Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle karnabahar tatarı yapacağız. Şöyle bir tane karnabaharım var. Şu şekilde altından kesiyorum. Şöyle parçalarını alıyorum. Şu şekilde de küçük küçük parçalara ayırıyorum. Dilediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Artık ocağa karnabaharlarımı haşlamaya aldım. Karnabaharlarımı uzun süre haşladım. Güzel güzel kaynattım. Şimdi de süzüyorum. Karnabaharlarım iyice suyunu attı. Şimdi de servis tabağıma alıyorum. Güzelce soğudu. Şu şekilde her yerine gelecek şekilde yoğurdumu gezdiriyorum. Yoğurdumun içine sarımsak ve tuz koydum. Şöyle tereyağımı erittim. İçerisine biraz da pul biber koydum. Üstüne gezdiriyorum. Evet arkadaşlar, karnabaharımız oldu. Sizin de gayet kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun.